Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugün yapacağım işlem kızıl büyüleri bozmak için yapılacak bir işlemdir. Kızıl büyü eğer ki vücudunuzda kırmızılık çıkıyorsa bu kızıl büyünün etkileridir. Bu arada ben de korktum bir şey düştü. <laughs> Şimdi nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın dediklerimi yaparsanız kısa sürede etkiyi görürsünüz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar açıklısını alın ve dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ekran ağrılarınızdan kurtulmak için yapacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınıza taşıyın sürekli. 20-25 gün içinde birçok şey olumlu olacaktır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra dediklerimi yapın bilgisayar çıktısı alıp. Ama ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerine ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.